İşlerden bu kadar uzak kalmamalıydım Hacer. Her şey eskisinden o kadar farklı ki artık.
Neden endişeleniyorsunuz Gülsüm Hanım? Fehmi Bey, Fatih Bey ilgilenirler.
Fehmi mi ilgilenecek? Kendini emekliye ayırdı o. Fatih desen yıllardır şirkete hep uzak kaldı. Benim işlere el koyma zamanım geldi.
İyi günler.
Ah, iyi günler. Ben de seni bekliyordum. Geç otur Ferhat.
Haber alır almaz geldim Gülsüm Hanım. Kötü bir şey yoktur umarım.
Biraz iş konuşalım.
Ben izninizle sizi yalnız bırakayım.
Senden gizlimiz mi var bizim Hacer? Otur sen de, otur.
Peki.
Anlat bakalım Ferhat. Şu anda şirkette olup biten ve benden saklanan şey ne?
Estağfurullah Gülsüm Hanım. Saklamak değil de...
Lafı ağzında yuvarlama Ferhat. Neler oluyor? İflas mı ediyoruz yoksa?
İflas değil ama zor durumda olduğumuz doğru. Nakit sıkıntısı çekiyoruz. Bu yüzden de kredileri ödemekte epey zorlanıyoruz.
Nakit sıkıntısı. Borçlar. Ne ara bu hale geldik biz? Neden benim hiçbir şeyden haberim yok?
Yalnız biz değil Gülsüm Hanım. Köklü ve geleneğe dayalı birçok şirket bu halde. Yani takdir edersiniz ki piyasa sizin bıraktığınız piyasa değil artık.
Hey gidi şekercizade hey. Osmanlı Sarayı'na kendini ispat et. Bugünün piyasasına yenik düş. Ha?
Bir çıkış yolumuz var aslında Gülsüm Hanım. Ama Fatih Bey pek yanaşmıyor buna.
Neymiş o?
Ergüler Holding. Bizim Şekercizadeoğlu markasıyla ilgileniyor. Bir teklif sundular. Ederinin üç katı üstünde bir teklif. Ama Fatih Bey reddetti. Aslına bakarsanız Gülsüm Hanım, piyasa koşullarına daha fazla direnebileceğimizi sanmıyorum.
Avukatımı ara Hacer, hemen buraya gelsin.
Hemen arıyorum Gülsüm Hanım.
Sen de holding sahiplerine ulaş. Şirketimi almak isteyenleri tanımak isterim.
Tabii Gülsüm Hanım, pişman olmayacaksınız. Gerçekten güvenilir insanlar bunlar ve ben...
Tamam Ferhat, çıkabilirsin.
Baş üstüne.
Anneciğim, Ferhat gelmiş bugün.
Evet.
Yani hiç merak ettim de şirketle ilgili bir sorun mu var yoksa?
Mesela nasıl bir sorun olursa sen halledersin Mukaddes.
Yani sonuçta şirket bizim de şirketimiz. Merak etmek hakkım değil mi?
Bence bilgi sahibi olmadığın şeyleri fazla merak etme Mukaddesciğim.
Hanımlar, Selin yok mu?
Arkadaşlarıyla çıktı. Biz de şimdi annemle şirket meselelerini konuşuyorduk. Aa, Fehmiciğim, Ferhat Bey gelmiş biliyor musun?
Mukaddes, ben sadece maaş günlerinde şirkete gidiyorum. Selin kimle çıktı?
Fehmi söyledim ya, arkadaşlarıyla çıktı.
O herifle görüşmüyor değil mi?
Ay rica ederim ne olur ne olur bir gün de şu aileden söz etmeyelim ya. Vallahi sinirim zıplıyor. Yavrum hoş geldin.
Merhaba Fatih.
Merhaba.
Aa, Zeynep'le Selim nerede oğlum?
Zeynep birkaç gün ailesinin yanında kalacak.
Sadece birkaç gün mü? Çok istiyorsa bir ömür boyu kalabilir yavrum.
Anneciğim seninle uğraşamayacağım.
Ay, benimle kimse uğraşamaz zaten. İremciğim, müjdemi isterim.
Müjde mi? Fatih Zeynep'i terk etti değil mi?
Sanırım öyle bir şeyler oldu. Fırsat bu fırsat. Zeynep de zaten gelmedi bugün. Hemen buraya gelmen lazım. Fırsatı değerlendirmeliyiz.
Tamam tamam hemen geliyorum.
Ha! Bana bak İremciğim. Üstüne güzel bir şeyler giy tamam mı? Biraz şu ol şöyle. Tatlım. Bu fırsat çok önemli. Tavuk sersemken yolunur.
Ben zaten her zaman şu mukaddes teyzeciğim. Geliyorum hemen. Sen o tavuğu yolunmuş bil.
Tamam canım, bekliyorum seni. Bay bay.
Nasıl olmuşum?
Ay İrem, harika görünüyorsun. Bana bak. Fatih'in kafasının karışıklığından yararlanacaksın ve Zeynep'in tahtına konacaksın. Göreyim seni.
Merak etme mukaddes teyzeciğim. Teke tek mücadelelerde üzerime yoktur. O işi oldu bilsen.
İrem gerçekten harikasın gerçekten. Şimdi Fatih odasında, yukarıda ve yalnız. Kalbini onaracak meleği bekliyor.
O zaman onu daha fazla bekletmeyelim.
Efendim?
Nasılsın oğlum?
İyiyim, iyiyim babaanneciğim.
Biraz konuşalım mı?
Tabii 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 ki. Ya kusura bakma konuşacaktık ama ben erken gelemedim eve. Biraz böyle dolaştım.
Yok, hiç önemli değil oğlum. Otur. Senin canını sıkan bir şey mi var?
Ay, yok babaanneciğim. Yok.
Zeynep'le mi aranda bir şey oldu? Ondan mı babasına gitti?
Ay yok. Ee, Amerika'dan dönünce baba kız baş başa kalamamışlardı o yüzden.
Ah, tabii. Baba kız biraz hasret gidersinler. Fatih,
Hı.
bilmem gereken bir şey var mı oğlum?
Yok babaanneciğim. Ne gibi?
Baban yüzünden büyük bir sorumluluk altına girdin. Seni anlıyorum. Ama her şey düzelecek. Bana güven. Her şirketin böyle zor anları olur. Ama biz köklü bir firmayız. Üstesinden geliriz.
Ya bütün bunları sen nereden biliyorsun?
E unutma ki ben bu şirketin hala en büyük hissedarıyım. O kadar bilgim olsun. Hı?
Sen merak etme babaanneciğim. Ben her şeyi halledeceğim. Tek bir hissemizi gözden çıkarmadan, hiçbir mülkümüzü satmadan borçlarımızı ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Sana güveniyorum. Ben her zaman senin arkandayım oğlum.
Biliyorum.
Hadi. Sen de biraz dinlen, olur mu canım?
Efendim Gülsüm Sultan.
Gülsüm Sultan değil, İrem Sultan.
İrem, yalnız kalmam gerekiyor ama...
Dertleşmek için geldim. Artık arkadaş değil miyiz biz?
Benim herhangi bir derdim yok. Senin derdinin dermanı da ben değilim biliyorsun.
Ya bir kere de kestirip atmasan. Gerçekten dostane duygularla geldim diyorum.
İrem burası Zeynep ve benim odam. Rica ediyorum çıkarsan dinleneceğim biraz.
Önceden de bizim odamızdı. Yani Zeynep'ten önce.
Eski defterleri bir açmasak.
Sen eski defterleri kapatmış olabilirsin de ben kapatmadım. Ben de isterdim öyle senin gibi her şeyi bir an önce silip atmak ama olmuyor. Çünkü biz sadece seninle sevgili değil, iki yakın arkadaştık da.
Ya İrem saçmalama, biz ne zaman arkadaş olduk seninle bilmiyormuş gibi.
Olabilirdik de sen bir kere gardını indirseydin hep mesafe koydun.
Ya İrem tamam işte yani olan olmuş biten bitmiş, biz neyi tartışıyoruz ki daha?
Bak, sorunlarını biliyorum. Gülsüm Hanım'la olan konuşmaları duydum ben.
Ne yaptın sen?
Ya ben sadece senin iyi gününde değil, kötü gününde de yanında olmak istiyorum.
Ne duydum bilmiyorum ama sorunlar benim sorunum ve halledebilirim ben, merak etme.
Fatih, bak. Bütün bu sorunlar bitebilir biliyorsun değil mi? Babamdan para alırsın. O sana fazlasını da verir.
Sağ ol. Gerçekten sağ ol ama gerek yok.
Fatih, ben ya ben seni her şeyinle kabul etmeye hazırım diyorum. Günahınla, sevabınla. Yani borcun varmış, bir kadından çocuk yapmışsın. Bunların hiçbiri umurumda değil diyorum sana.
Ya İrem bak beni...
Bir kere evet de. Bir kere bütün bunların hepsi tarihe karışsın.
Ya hayır, hayır. Allah Allah, ben gidiyorum, sen kal o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.